Güzeldi.
İnşallah diye.
Güzeldi. İyiydi. Bu taktikle oynadığınız sürece ölmüyorsunuz. Gördüğünüz gibi abi, baba Cremate'lerin kingi. Yan tarafa iki tane adam gitti, hemen arkasından gidelim. Şimdi ikisi impostersa kesinlikle öldünüz. Ama ikisinin de imposter olma şansını sıfıra indiriyorum ben şu an. Hemen şunları al abi. Al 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 al. Kaç. Kaç. Gerek yok. Burada takılmaya gerek yok abi. Burada takılmaya gerek yok. Bir son bir göz atacaksınız. Tamam. Tamam. Geri çıkıyorum bak. Alttan gitmeye gerek yok abi. Alttan gitmeye gram gerek yok. Kaç. Güzel güzel. Ben bu kombinle birazdan imp olacağım, merak etmeyin. Tamam. Ara ara admin'e bakmak lazım. Hop. Şu piveden bir... Ay. Selamun aleyküm de kim öldü lan?
Ve aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam. Kili ben buldum abi. Emir'le birlikte dolanıyorduk. Sonra Communications odasının girişinde alınmış. Ben özellikle odaya girmedim.
Aa, White mi? Dur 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 dur.
Evet.
White en son sağ tarafta yaprak atma görevini yapıyordu. Ben yaptım, çıktım. Oraya bıraktığım adamlar Pive ve Amrot'tu.
Evet, kameradan izliyordum, Pive aşağı iniyordu. Nereye gitti Mustafa?
En son. Sonra da
Ya Amrot ya Pive.
Abi ben navigasyon görevini yapıyordum. Sonra oksijene gittim. O hani aşağıya indiriyorsun ya, buton var. O görevi yapıyordum. Bu kadar basit.
Nerede buldun Şafak?
Görmedim.
Abi bir daha söylesenize, kulaklık gidip.
Nerede buldun? Nerede buldun Şafak Kidi?
Communications odasının girişinde buldum.
Communications odasının içinde.
Emir de yanımdaydı zaten.
Ben aşağı inmedim.
Pive aşağı inip oradan admin'e gelmiş olabilir. Pive defans.
Yapayım abi defansı. Ben seninle şey görevini yaptım. Şu yaprak dökme de görevi.
Evet.
Oradan aşağı doğru indim. Çöp dökme görevini yaptım. Sonra da admin odasına kart görevini yapmaya geliyordum. Hatta senin yanındaydım. Ben White'i de hiç görmedim abi.
Sen nereden geliyordun admin odasına?
Kanka aşağı çöp dökme görevi var ya, oradan aşağıdan yukarı doğru çıkıyordum.
Doğrulayabilen var mı peki bunu?
Ben kafeteryada.
Ben sadece aşağı indiğini gördüm.
Ben Pive'yi görmedim abi. Ama KFC gördüm.
Ben
kesin olarak bu kili almadı dediklerinizi bir söyleyebilir misiniz? Barış abi, sence bu kili kesin almış olamayacak kişi kim?
Kardeşim 3 kişi gördüm diyorum sana. Pive, Vahit ve Amrot. Ve en son ben orayı yukarıdan terk edip kafeteryadan girdim admin odasına. Anladın? Kartı çekiyordum. Benden sonra da benden 5-6 saniye sonra 7 saniye sonra Pive geldi. Ya Pive'dir ya Amrot'tur. Ya da sensin. Ama sen de Emir'li olduğunu söylüyorsun.
Abi Şafak olamaz.
Evet, gördüm.
Yani ilk
Zegabon da kameradan gördü. Zegabon da kameradan gördü.
Zegabon'da ben elektrikteydim abi. Ben
Evet, Yesu bu kill'i almış olamaz Yesu. Şafak'la Emir de şey yapmış olamaz.
Şafak kime verdin?
Ben skip bot attım.
Kim kaldı abi?
Mal mısın oğlum? Ya Pive ya Amrot.
Abi asmaya Ki.
işte gerek yok. Barış abi.
Ya da sensin Barış abi.
Aynen abi. Pive değil belki.
He?
Kamera odasında beni Zegabon gördü kardeşim. Zegabon beni kamera odasında gördü.
Direkt astırmaya çalışıyorsun ve sen ilk elden direkt astırmazsın.
Barış abi yukarı çıkıyordu Barış abi.
Abi bak.
Barış abi yukarı çıkıyordu.
Pive Amort'dan şüpheleniyorum. Benden de şüpheleniyorsunuz ama ben Emir'leyim diye kendimi claimliyorum. Pive ve Amort'tan şüpheleniyoruz değil mi?
Ben skip veriyorum.
Emir.
Ne yaptık?
Emir.
Efendim abi.
Sen Şafak'la beraber kesin ve kesin claimliyorsun değil mi? Bir ya da ikiniz birbirini claimliyorsun. Hep göt göteydiniz.
Evet.
Aynen abi.
Ben de gördüm onları.
Ben de onaylıyorum abi.
Ben Pive'yi görmedim bak.
Emir
KFC gördüğünü iddia ediyor.
Skip. O zaman Pive'den bir şüphelenelim. Amrot'tan bir şüphelenelim.
İkimiz aynı anda gördük artık.
Dikkat edin, aynen.
Canım abi.
Şafak'a oy veren de kesin Emir'dir ha.
Çocuk ya.
Hayır abi ben değilim ya. Ne alaka? Şafak kendine mi oy veriyorsun yoksa beni şey yapmak için?
Aa ekran dondu. Bir dakika. Tamam. Abi çok mantıksız. Ya Pive ya Amrut diyorum. Ama bu kadar da mal olamazlar ki abi. Pive ile Amrut'un olma şansı. Bak burada tek takılmamam lazım şu an ya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Çözeceğiz. Bu oyun da bizde. Bu oyun da bizde. Bu oyun. Tamam Pive burada. Okey. Şimdi kimde soru işaretim var? Bir adet Pive. Bir adet Amrot. Solda reaktör verildi. Şimdi bak. Şu görevi yapacağım şimdi. Soldaki reaktörü tutan adamları merak ediyorum şu an. Solda reaktör veriliyor. Şafak sağa gidiyor. Ceset bulmaya gidiyordur. Burada olanları gördük. Takip edeceğim. Biri var mıydı? Ben de bir gidip bakayım. Emir burada. Allah Allah. Bu reaktör boşa verildi. Çok garip. Sıkıntılı oyun. Çok sıkıntılı oyun. Elektrik kesildi. Elektriğe gittiğimde ölmek istemiyorum ya. Arkamda kim var? Tamam güzel. Tamam şu elektriği tam bitirelim. Tamam. Kim öldü?
Selamun aleyküm.
Aa,
Zekans.
Evet abi.
Efendim.
Nereden gidiyordun kanka sen? Yani
Kafeteryadan, kafeterya, Medbay yaptım, kafeterya yaptım, kafeteryadan reaktördeydim, sol üst reaktörde.
Bir dakika şimdi kafeteryaya nereden geldin?
Dur.
Aşağı taraf. Evet.
Emir'i gördük biz.
Ha üst taraftan mı geldin?
Evet, evet.
Tamam o zaman bilemem, bir şey diyemem. Tam admin odasındaydı ceset.
Evet.
Kafeteryadan da Zekans'ın geçtiğini gördüm. Ama yo oğlum sen aşağıdan geçtin ama.
Ben adminden bayağı önce çıktım. Emir de oradaydı hatta.
Claimliyor mu Emir?
Emir orada kaldı.
Emir öldü.
Benim
Tamam işte, Emir de oradaydı. Ben bayağı önce çıktım yani oradan. Haberim yok yani.
Abi ben info olarak bunu verebilirim. Zekans oradan çıktı ve Emir'in cesedini buldum. Admindeydi. Bu kadar yani. Diyebilirim.
Şafak.
Benim infomu veriyorum. Şimdi biraz geriden alıyorum senaryoyu. Bu reaktör şey verildiğinde, reaktör verildiğinde Ben kamera odasındaydım.
Evet.
Özellikle reaktöre gitmedim. Diğer tarafta kill çıkacak mı diye kontrol etmeye gittim.
Gördüm.
Orada giderken Emir'i o tarafta gördüm. Emir'in impostor olabileceğinden şüphelendim. İlk kill'de bana güven kazandırmaya çalışıyor gibisinden düşündüm. Sonra baktım bir şey olmadı. Emir yukarı doğru çıktı. Ben sonra tekrar geri geldim. Yesio ile karşılaştım hatta o sırada. Sonra Pive'yi tekrar reaktörün oraya gittiğimde, kamerayı izlemek için gittiğimde Pive'yi kamera odasının karşısında, yani o koridorda gördüm. Pive yukarı doğru çıktı. Elektriklerin kapandığı dönemden bahsediyorum. Daha sonrasında kill bulundu. Yani Pive'den geçen oyunda Amort ve Pive'den bir şüphe vardı. Aklınızda bulunsun.
Ha bir şey soracağım. Bir yazdım.
Zeka konuş.
Amrot, ışık kapanmadan önce admindeydin.
Evet.
Ondan sonra nereye gittin?
Admindeydim. Orada yukarıda kapı kapandı. Tamam mı?
Aha.
Yanımda da Exto Ömer vardı. Onaylayabilir. Tam aşağıya iniyordum. Report basıldı. Ama Pive benim gözümde şu an şüpheli. Adam reportladığına göre abi o kapı kapalıydı.
Kanka biz adminde değildik bu arada Amrot. Biz
Hayır, sağ taraftaydık. Navigasyondaydık. Ama orada kapandığına göre nerede öldü adam abi? Adminde öldü gene Ömer.
Hayır ben bir de şunu söyleyeceğim. Pive bana diyor ki sen aşağıdan geldin diyor.
Evet.
Ben adminden bayağı önce çıktım.
Evet.
Üst tarafta kafeteryada o çöp atma görevi midir nedir? Onu yaptım. Ondan sonra sen Med Bey'in orada gördün beni. Benim aşağıdan geldiğimi nereden gördün? Onu merak ediyorum ben.
Kapı kapandı orada.
Ben Medbay'de görmedim ki seni.
Orada gitti.
Hayır Medbay kapısının önünde yani kafeteryanın önünde. O Medbay kapısına yakın tarafta gördün. Sen benim aşağıdan geldiğimi nereden biliyorsun o zaman?
Ya aşağıdan geldiğine kesin bir şey demedim oğlum ben senin zaten.
Yani.
Tam ben aşağıdan kesin aşağıdan geldin demedim. En son sen oradan geçti kafeteryanın oradan.
Tam kafeterya zaten doğruluyorum.
Yukarıdan geçmiş olabilirsin onu, ben bir şey demem. Yani kesin bir şey demiyorum aşağıdan geçtiğini.
Ama sonra dedin ya yo aşağıdan geldin falan dedin.
Yani sanki öyle gibi gördüm ama kesin emin bir şey diyemem.
Neyse,
Skipleyelim, 8'de asmayız zaten.
Zega'ylaydım ben bu arada. Siz temiz.
Evet. Yine bu kill bizden değil.
Biz de Amrot'taydık.
Amrot, Ömer bu kili almadı. Ben Zega bu kili almadık. Şafak, Zekans, Pive, Yeiso. 4 kişi.
Ne 4 kişi?
Verdim skip abi.
Yoktunuz, siz gözükmediniz bu kill alınırken.
Şafak'taydım ben ya. <laughs> Neyse abi.
Niye söylemiyorsun oğlum? Gerizekalı mısın?
Ben de yemedim bir şey.
Tamam söyledi ya.
Ben görevleri yapmadım çoğunu bu arada. Abi çok sıkıntı bir oyun oluyor bu arada ya. Bir dakika. Şunu bir alalım. Kamera açıkken takılmak iyi. Bir şey olmaz. Kamera açıkken takılmak güzel abi. Kamerada kim var? Tamam. Ben şöyle bir gideyim. Upper Engine'deki görevimi yapayım. How? Kafamda çok güzel, impostor olsam çok güzel bir taktik var kafamda, bakın. Yazın. Şunu bir dolduralım. Çok göreve bağımlı kalmak istemiyorum aslında. Etrafta bir tık dolaşmak lazım da. Dur. Oy, bitiyor lan oyun zaten.
Ne olur kill alınmamış olsun.
Aleyküm selam.
Yeiso öldü.
Evet.
Oo.
Yeiso'yu ben en son bizdeyken gördüm. Zega ben Yeiso'yduk sonra.
Sağ üst tarafta mıydık?
Evet sol üstteydiniz ama ondan sonra siz ayrıldınız zaten.
Çok süre geçti ya.
Evet çok geçti, çok geçti. Ayrıldınız zaten, onu söylüyorum. Bu çocuğu kim harcadı kimse bilmiyor.
Benim şöyle bir senaryom var.
Evet abi ben
Ufak infolar sadece. Herhangi bir blame atmıyorum. Pive hemen kendini savunmaya geçme. Sadece senaryodaki...
Tamam kanka, ben alıştım artık, sıkıntı yok.
<laughs>
Oynat.
Şöyle ben, Barış abi, Yesio, Zegabon. Biz ya ben Weapons tarafındaydım. Siz üçünüz aşağıdaydınız. Sonra yukarı doğru çıktınız. Ondan sonra orada bir elektrik mi verildi? Bir görev oldu, bir şey oldu. Ben Weapons tarafından tekrar aşağı doğru indim. Orada Communications odasıyla admin arasında bir pive vardı. Kimin nerede alındığını biz bilmiyoruz değil mi bu arada?
Yok.
Yok. Ben emergency bastım.
Ha.
O yüzden anlatman imkansız. Go skip.
Tamam.
Neden bastın bu arada?
Bilmem.
Aa, cesedi kaybetmek için.
Bilmem.
Acaba.
Bak niye direkt boş blame atıyorsun? Sen böyle oynamazdın normalde.
Mantıklı.
Hayır, neden Neden bastın?
Mantıklı ama. Mantıklı ama niye bastın ben de anlamadım.
Neyse, da söyledim.
Kimse ölmemiş olsun dedin. Onu anlamadım ben, ne alaka?
Evet, isteğim oydu. Bayağı süre geçti çünkü. Kill beden falan bulamadım, o yüzden bastım.
Ha, görevim bitti yani.
Süre geçmesi işimize geliyor oğlum bizim.
Evet.
Görevleri bitiriyoruz işte.
Tamam, kill cooldown'lar da sıfırlanıyor.
Tamam, go go skipli Ömer.
Okey.
Anlamadım ama çözeceğiz.
Çözeceğiz.
Yani, impler kimse gerçekten beceriksiz ve piveden şüpheleniyorum o yüzden.
Hadi inş.
Abi ben kendimi geliştiriyorum öyle deme.
Ahmet Eren teşekkür ediyorum.
Bence ikincisi de Zegabon.
Vallahi bak kendimi geliştiriyorum ben.
Yeteneksiz bir pive olabilir ya.
Aşağı sağ tarafa Zega'yla açık yeşil gitti. Sol tarafa siyah ve Zekans gitti galiba. Bir dakika. Ana. Bütün verdiğim info yanlış lan. Abicim bunu halletmek ne kadar zor ya. Hallettiniz mi? Tamam. Elektriğe bakacağım. Kapı kapalı.
Run.
<laughs>
Reaktör.
Burada bir şey var. Ben buldum. Ben buldum. Ben buldum. Yes! Beni dinleyin. Beni dinleyin. Beni dinle. Zega, Pive bak beni dinle. Biz sağ tarafta communication yaptığımızda Şafak da bize en son katıldıydı. Ama sol tarafta elektrik odasına Zekanz'da birisi girdiydi. Kim öldü? Görmedim cesedi bu arada. Direkt raporla geçtim. Adım gibi biliyordum. Zekanz Ömer elektrik odasındaydı. Sonra ben sağ tarafa geldim. Götüm yemedi oraya girmeye. Sağ tarafa gittim abi. Sol tarafa tekrar elektrik odası kapısının açılmasını beklerken arkamdan Şafak kovalamaya başladı. Ben bunu arkama aldım abi. Ver Allah ver. Koşturdum kafeteryana. Kafeteryadan aşağı indim. Benzinlikten tekrardan elektrik odasına girdim. Ve orada cesedi buldum. Şafak da beni kovalıyordu. Zekanz'ı asabilirsek teşekkür ederim.
Sen bir dakika.
Bir dakika, bir dakika. Beni mi blame'ledin, Zekans'ı mı blame'ledin ben?
Önce Zekanz'ı blame dedim. Sen de benim arkamdan niye kovalıyordun?
Abi aynı yolun yolcusu olamaz.
Amına koyayım, kapı kapalı. Sen gerek mantıken senin o kapının önünde beklemen lazım. İçeride bok olduğunu düşünerekten. Biz sağda üçlüydük.
Ben kapının kapandığını görmedim. Sen niye bu kadar heyecanlandığını da anlamadım.
Bir dakika kardeşim.
Bir dakika.
Bak.
Şunu bir
Zega, Pive. Biz communication'daki görevi yaparken tekrardan anlattırmayın bana. Okudum, oyunu okudum. Allah beni yaksın, oyunu okudum. Tamam mı? Elektrikteydi Zekanza o ölen çocuk Ömer. Ve arkamdan Şafak geliyordu. Emergency kola basmak istemedim. Çünkü bassaydım boş info olacaktı. Elektrik odasına kesinlikle bir kill olduğunu biliyordum. Şafak da benim arkamdaydı ama yetiştiremedi. Gerçekten sağ sol yaparak geldim. Evet, seni dinliyorum Zekans.
Şimdi öncelikle ben bir soru soracağım, sonra kendimi şey yapacağım. Zegabon'la Pive neredeydi abi?
Sağ tarafta biz benle beraber, evet onlar beraberdi.
Full beraber. Full beraber.
Şimdi Zegabon'la Pive beraberdi. Okey.
Evet.
Burada şu anda 2 kill var bu arada. Amrot da ölmüş. Yani madem senin söylediğin infoya göre ben elektrikte kill aldıysam double kill çıktı.
Evet.
Nasıl oluyor o zaman? Bu adamların beraber olduğunu söylüyorsun.
O zaman demek ki o zaman öbürü de başka bir yerde
Öbürü de başka bir yerde vurdu demek.
Hayır.
vurdu. Gene biz beraberdik. İki killin çık. Sana ben bir şey soracağım. Elektrik odasının Zega, Pive siz de sağa doğru geçerken görmediniz mi?
Ben elektrik odasından yarım saat önce çıktım.
Soldaydı. Evet. Zaten kapı da kapalıydı. Açılmıyordu amına kodum kapısı. Tam açıldı, arkamdan Şafak var diye ben kaçtım. Girmedim. Götüm yemedi.
Sen beni gördün ayrıca ben elektrik odasında aşağı inip senin yanından geçerken gördüm. Ben çıkmıştım çoktan elektrikte.
Hayır. Sen çıkmamıştın.
O zaman
Sen çıkmamıştın.
Evet abi ben çıkmıştım.
Çıkmadın. Şafak çıktı.
Çıkmıştım, sonra kapandı kapılar.
Şafak çıktı. Sen içerideydin. Kimleysen?
Ben Şafak'la beraberdim zaten ilk başta. O bir kapının orada biz beraberdik.
Başka bir yazan kim var? Ha? Pive.
Konuşabilir miyim abi bir?
Pive tamam.
Abi ben size bir info daha söylemiştim hatırlıyorsanız. Bu Şafak'ın diyorum, Emir'in öldüğü zaman kafeteryadan hani Zekans falan geçmişti. Yani beni Zega claimliyordur bence artık.
Hı hı.
Zegabon. Hani zaten Barış abi senin de yanına da hatta şey görevini üçümüz birlikte yaptık. Ben açtım. Bir info daha vermiştim Emir hakkında. Emin değildim ama madem sen bu kadar yükseliyorsan yani eminsen Zekans'ın olduğundan ben şu anda o daha deminki infomu da garantileyebilirim.
Mustafa bir şey söylemek istiyorum.
Bir dakika, bir şey
Söyle.
Bir dakika.
söylemem lazım.
He tamam söyle.
Söyleyeyim mi? Abi şimdi Pive'den bu kadar şüphelenirken bir anda Fokus Ziga'nın üstüne gelince bu
Hayır.
Pive sağ alttayken iki tane kill alındı abicim. Sağ alttaydı bu adam.
Bu arada 2 kill alındı.
Pive bak, Pive iki tur önce de bundan önceki turda şeyde yukarıda bekliyordu abi.
İki kill alındı şu an ve Pive sağ alttaydı. Benim bulduğum kill elektrikteydi.
Mustafa benle beraberdi paso.
Abi Amrot kill'in nerede olduğunu bilmiyoruz ki.
Aynen.
Belki aşağıdaydı sağda.
Mustafa full benle beraberdi. Onu anlatmaya
Ben
İki tur
çalışıyorum.
Zekans'a verdim.
önce de benim dibimdeydi. İki tur önce de benim dibimdeydi adam.
Kaan yat aşağı.
Arkasından Şafak geliyor bu arada, bilgin olsun.
Bilmiyorum.
Yeter abi.
Saçma.
Ben o benim o kadar bir götümle kovaladın ki Yusuf Yusuf ettim
Saçma.
Bak impostor olsam seni 86 kere biçerdim abi.
ben burada.
Kaan garanti.
Biçemezdin kardeşim. Daha çok ekmek yemen lazım.
Görev kimin görevi kaldı ya? Benim bitti.
Benim de bitti.
Elektriği açmaya gideceğim. Biliyordum. Biliyordum. Vallahi biliyordum. Bak 3000-1500 IQ ile oynadım şu oyunu. Biliyordum ya. Ama oyunu şöyle bitirelim o zaman, okey.
Göt göte dolaşıyorlar abi. Şu Zegabon'la Pive göt göte dolaşıyor abi.
Abi
Bak bak bak.
Mikrofon açık.
mikrofonunu açtık lan, sus lan.
Bu arada evet, o büyük bir hata. Sağ tarafta bir görevim var gözüküyor. He, ben kapattım ben.
<laughs> Tamam.
Yapamam.
<laughs> Bir şey demeye gerek yok bence. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ben...
Çaresizlik, yemin ederim çaresizlik ya. Hiç dinlemiyorum.
Öyle mi dersin Mustafa?
Hiç dinlemiyorum bile kanka. Hadi oyna.
Sen gördün mü Kerem benim öldürdüğümü?
Evet.
Oyna oyna hadi oyna.
<laughs> Bir de Şafak. <laughs>
<laughs>
Şafak bak. Sen hayatımda gördüğüm en aptal insansın.
Şafak! İki tane zayıf oyuncuyu olmuş.
Zekans.
Ben böyle bir şey görmedim.
Bebeğim, oğlum.
Abi senin nasıl aklıma geldi?
Sana bak Barış abi.
Zekans, orada senin hatan ne oldu biliyor musun? Sen dedin ki Şafak da beni keser, double kill olur dedin ama olmadı işte.
Hayır hata yok, hata yok. Hayır biz bu oyunu, hayır abi biz bu oyunu kazandık.
Adam var Zekans.
Bu mal Şafak oynasaydı. Niye biliyor musun?
Ben kill almadım değil mi orada?
Bak ilk iki tur kill'i ben aldım.
Sonra bu az önceki tur sol köşede Exto Ömer'i, sağ köşede Amrot'u vurdum. Senle Şafak dip dibeydi orada elektrikte. Cooldown'da dolmuştu. Seni vursaydı 2'ye 2 kalıyordu.
Evet.
Aynen.
Evet, ben görmedim ki.
Imposter olmasına rağmen bir
Şafak elektriğin orada beni kaçırdı bir defa ilk başta. Communication'a gittim.
Ben seni öldürmek de istemiyordum ha.
Oğlum öldürmen lazımdı orada.
Tek kill Yiğiso ya.
Yeso'yu kesini ben biliyordum bu arada. Söylemedim özellikle.
Tek kill ya. Tek kill ya,
Ama bir dakika bir şey diyeceğim. Vahit açsın mikrofonunu. Vahit burada en mantıklı adamlardan bir tanesi. Vahit, yani gerçekten iyi oynamadın mı?
Kanka İyi, güzel info veriyorsun.
Sana bunu söyleyeceğim. Şafak'ın benim arkamdan nasıl kovaladığını gördün değil mi?
Evet.
Abi ben onu istemedim ki seni öldürmek
Evet. Kovaladı, kovaladı gibi değil, ben de öyle ettim.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Öldürseydin oyunu kazanmıştınız Şafak bu arada.
Ama ben
Evet, video çıkacaktı. Saptal aptal Şafak seni. Bok gibi imposter olup
Hadi be, kendi kendine oy ver.
Hadi ver de bitsin.
Hedef neden benim?
Ben de
Bunu biri bana açıklasın lütfen.
Şafak'a ya.
Harbiden ben olmak istemiyorum imposter. Ben
Halen daha piveyi deniyor. Halen daha piveyi deniyor.
Şafak nasıl 3 eldir imposter?
Evet.
Harbiden ha.
3 el oldu abi.
Kafayı yiyeceğim.
Şafak sen bir çiftlik yap.
Ya hala Üçünde de benim.
Şafak senlik hareketler değil kardeşim.
Alırsan gerçekten.
Neyse, Şafak yoksa ben varım kardeşim. Sherlockçı, sıkıntı yok.
Abi.